Bugün çok enerjiyim. Neden acaba? Aa, ya da belki de var. Ben farkında değilim. Bilmiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Aşırı böyle <laughs> zangır zangır titredim. Çok büyük bir kara sinek girdi içeriye. Git git. Bugün çok enerjiyim. Neden acaba? Aa, güzel gördüm kendimi kamerada. Selamlar herkese, Siyahtan Bozma kanalındasınız. Şu anda ben Deniz Yaren İlgün, namı değer Deniz Kızı. Artık zaten bence bir süredir takip edenlerin birçoğu biliyor, ezberledi bu girişi diye düşünüyorum. Yeni geldiyseniz hoş geldiniz. Ee, kanalın başlığından, şey kanalın dedim ya, videonun başlığından tıkladıysanız, kanalı yeni keşfettiyseniz lütfen en baştan abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Şimdi size söz vermiştim. Yine balkondayım. Araç sesleri gelebilir, inşaat sesleri <laughs> gelebilir. Her türlü sese hazırlıklı olun bence. Ee, yine balkondayım. Size söz vermiştim soru cevap videosu yapacağıma dair. Ve bugün, o gün zaten siz kapaktan çoktan gördünüz soru cevap videosu olduğunu. Ee, buralara bir yerlere biraz bu tarafta durdum. Özellikle buraya soruları koyabilmek için. Ee, gelen çok güzel sorular var. Aralarından seçmeye çalıştım en önemli olanlarını. Ee, ve şimdi başlayalım. Ee, ilk sorum, sarkmalar başladı mı diye sormuş Demet. Ee, sarkmalar henüz başlamadı çünkü yirmi kilo verdim ben daha. Ee, belki bir yirmi kilo daha gittiği zaman maybe olabilir ama ee, şu anda yok. Şu anda öyle bir şey yok. Ya da belki de var. Ben farkında değilim. Bilmiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Soru iki. Ameliyata girmeden önce nasıl hissettin? Ne hissettin? Melisa sormuş. Teşekkür ederim bu arada hepinize sorular için. Bu arada da bunu söylemiş olayım. E, ameliyata girmeden önce ben inanılmaz korktum. Ağladım. Aşırı böyle <laughs> zangır zangır titredim. Çünkü e, ben bir yıl önce bu ameliyat olmak istemiştim aslında. Ama sonra vazgeçmiştim ve bu sene, yani ameliyat olmadan önce çok hızlı bir şekilde karar verdim. Dedim ki tamam, ben bu ameliyatı oluyorum, olacağım. Ve ameliyat oldum yani, hani bir anda oldu her şey. O yüzden de ben çok panik yaptım. Korktum. Ama e, evet, çok sıkıntılı zamanlar da geçirdim ama şu anda çok mutluyum. İyi ki olmuşum. Çok yerinde bir karar.
Gördüğünüz gibi kedilerimiz de bana katılıyor. Ameliyat sonrası özel olarak tüketmeniz gereken ilaç, vitamin çok mu? Neler var? Ne kadar süre kullandın? Ee, diye bir soru gelmiş. Tabii ki var. Ben zaten e, videolarımda belirtiyorum, söylüyorum. İzleyebilirsiniz. Takviyeleri anlattığım, söylediğim videolarım var. Ee, özel olarak tüketmemiz gereken işte ilaçlar, vitaminler hepsi orada detaylı olarak anlatıyorum. O yüzden şu anda burada tekrardan anlatmayacağım. Bir sonraki soru. Yıllarca diyetle mide balonu ile kilo ver, vere, veremedim. Çok dikkat ettiğim halde bu ameliyatta olur mu gibi bir soru var. Ee, aynı kişi yazmış bir önceki soruyla. Şöyle, ben de yıllarca diyetle, onunla bununla, sporla yok işte. Çok büyük bir kara sinek girdi içeriye. Git git. Ben de yıllarca diyetle, sporla, yok kavitasyonlar, yok işte akupunkturlar bilmem neler ben de denedim. Olmadı ve en son bu çareyi buldum. Şu anda ben yirmi kiloyu geride bıraktım. yirmi kilo verdim. Ve düşünüyorum, ben o zamanki yöntemlerimle devam ediyor olsaydım muhtemelen bir yılda bu kiloyu veremezdim. O yüzden bence etkili olur. Yemek kısıtlı olduğu için tuvalet sorunu yaşadın mı? Yaşadıysan nasıl çözdün demiş Ece. Ee, ben tuvalet sıkıntısı yaşamadım. Yani çok yaşayanlar var ama ben yaşamadım. O yüzden bir öneride bulunamayacağım. Eğer böyle bir probleminiz de varsa doktorunuza danışmanız en mantıklı çözümdür. Her konuda, yani e, internetten sadece izleyerek değil, bence her yaşadığınız problemde doktora danışmak en mantıklı çözüm. Ameliyattan sonra sürekli yatmak ya da ayakta durmak mı lazım? Sizde süreç nasıl ilerledi? Demiş Şeyma. Hatta e, demiş ki on gün izin aldım, toparlanma için yeter mi bilmiyorum. Şimdi şöyle Şeymacığım, şöyle bir durum var. Ee, maalesef ki ameliyat sonrası için çok net bir şey söyleyemiyorum. Yani kesin olarak ağrın olur ya da kesin olarak ağrın olmaz diyemiyorum. Çünkü hepimizin vücudu farklı ve e, maalesef ki bazılarımız çok ağrı çekiyor bu ameliyattan sonra, bazılarımız hiç çekmiyor. Ben ağrı çeken taraftaydım ve bence ağrı çekersen, ağrın olursa on gün toparlanma süreci Sigara kullanıyor musun? Evet, ben kullanıyordum ama ameliyattan önce bir hafta kala, iki hafta kala falan yanlış hatırlamıyorsam e, kestim. Bir şekilde nasıl oldu bilmiyorum ama zaten e, çok böyle inanılmaz bir bağımlılığım olduğunu düşünmüyordum. Kestim. Ameliyat sürecinde iyileşene kadar zaten ameliyat sonrasında bir ay boyunca istemiyorlar e, kullanmanı. Ve zaten bence bu süreçte hiç insanın canı da istemiyor yani hani çünkü zaten belli bir operasyondan geçmişsin, belli bir vücudun işte kendini toparlamaya çalışıyor falan. Hani ben mesela bir yıl önce şey düşünmüştüm, ay işte sigarasızlık nasıl olacak falan filan diye düşünmüştüm ama bu yıl onu hiç düşünmedim. Ve hiç de zorlanmadım işin tuhaf yanı. Ee, kullanıyordum ama şu anda... Soru Emine'den gelmiş. Tabağını bitirememenin sebebi tıka basa doymuş hissetmen mi yoksa kendi isteğinle mi yemiyorsun? Yani şöyle, tabağı bitiremiyorum. Bu ama canım istemiyor değil, doyuyorum. Yani çok minimal şeyler tükettiğimde çok hızlı bir şekilde doyuyorum ve tuhaf bir his aslında. <laughs> Çünkü ee, yani normal yeme alışkanlığınız o kadar farklı ki. Şu anda düşünüyorum. Önceden böyle bir tabak dolu işte bir şeyler koyardık, yerdik falan filan. Şu an mesela benim, ben öyle bir şey hayal edince bile midem bulanıyor yani. O kadar çok yemek yemeyi hayal edince bile. Mesela benim ameliyattan beri canım tost çekiyordu. Kaşarlı tost çekiyordu. Ee, sonra bu simit oldu. Tost simit kaşarlı. Mesela bugün annem onu yaptı. Onun bile, yani normalde yememem gerekiyor bu arada. Ee, sadece tadına bakmak istedim. Ve o tadına bakmak bile bana yetti. Yani böyle teşekkür ederim kalsın gibi oldum. O yüzden hani kendi isteğimle değil, kendi isteğimle değil derken yani şey de değil. Hani yemek istiyorum ama yiyemiyorum gibi algılanmasın. Ee, yiyemiyorum. Çünkü midem muhtemelen şu kadar falan ve e, ufacık bir şey yediğim zaman doyuyorum. İştahınız nasıl, ameliyattan sonra yemek isteğiniz çok var mı? Yok arkadaşlar, yok. Yemek isteğim falan yok. Aksine ben çikolatanın içerisine banıp çıkan bir insan olarak canım çikolata bile çekmiyor. İkinci ayım bitmek üzere, yani az kaldı ve hiç öyle bir çikolata isteğim bile yok, enteresan bir şekilde. Bir diğer soru Sude'den gelmiş. Ameliyat gününden kaç gün öncesinde yemek yemenize dikkat etmeliyiz? Nasıl beslenmeliyiz? Şimdi bu birazcık muamma. Çünkü Hmm, bir yıl önce ben ameliyat olmaya karar verdiğimde bana öncesinde diyet yapmam gerektiği ve, e, belli birkaç kilo, kilo vermem gerektiği söylendi. Ama bu ameliyatımda sorduğumda işte diyet yapmam gerekiyor mu, bana diyet listesi vermediniz dediğimde hayır, böyle bir şey gerek yok. Sadece son gün, e, daha hafif şeyler ye, son hafta kızartma yeme, bir de saat sanırım ondan sonraydı, emin değilim, şu an hatırlamıyorum. Bir şey tüketme. Okey. Ama ben son hafta diyet falan yapmadım. Ee, bazı yerler yaptırıyor, bazı yerler yaptırmıyor. O yüzden ben yapmadım. Sadece işte yağlı, hamurlu, ağır şeyler yememek gerektiği söylendi. Bir hafta. Onun dışında da yok başka bir şey. Doktor seçimine karar vermeden nelere dikkat etmeliyiz? Bence doktorun daha önce yaptığı ameliyatlara kesinlikle dikkat etmelisin. Ne kadar ameliyat yapmış, ne kadar başarılı, e, ve yani ben mesela İsmail Hoca'ya gittiğim zaman şey dedim. Ya bu adam sabah kahvaltısını anlatır gibi ameliyatı anlatıyor. Bu kadar profesyonel gözüktü benim gözüme. Gerçekten de öyle. İsmail Hoca'yı ben buradan herkese öneriyorum. Ee, yani bununla, bu kriterlere dikkat etmen gerekiyor. Mesela benim korktuğum şeylerden bir tanesi bu diren denilen hortumun, e, takılıp takılmayacağıydı. İsmail Hoca çok uzun yıllardır artık takmadıklarını söyledi. Ve mesela benim içimi rahatlatan şey, en büyük şeylerden bir tanesi buydu. Soru iki, tek kişiden geliyor bu mesaj. Ameliyat olmak istediğimiz doktorun diyetisyen, psikolog gibi ekibinin olması sadece ameliyat yapıp bırakması çok dezavantaj oluşturur mu? Tabii ki oluşturur. Ee, ben bu soruları şu anda okuyorum, <laughs> şok oldum. Ee, tabii ki oluşturur çünkü ben mesela bunu bir paket program gibi düşünün. Ameliyat ve bir yıllık bütün kontrolleriniz, diyetisyen desteğiniz gibi gibi, e, bir yıllık bir süreç bu ve siz sadece ameliyat olup siz bu süreci yönetecek birileri olmadan hayatınızda bu sürece girerseniz bence zaten inanılmaz zor olur. Çünkü ben şu anda bir şey tüketeceğim zaman hemen Simge Hanım'a mesaj atıyorum. Ya işte böyle böyle bir şey yiyebilir miyim? Bunu içebilir miyim? Ne kadar zaman sonra şu olacak? Böyle mi? Şöyle mi? Ya da işte, e, doktorumun asistanı Nalan Hanım var. Nalan Hanım'a her türlü ilaçla alakalı mesela şu anda farklı bir ilaç tedavisi görmeye başladım. Hiç mideyle alakası olmayan. İşte bu ilacı kullanabilir miyim gibi bir sürü teknik, e, öğrenmeniz gereken, yani bilmeniz gereken şeyleri sorabileceğiniz insanlara ihtiyacınız var. Ve bence çok çok önemli. Kesinlikle dezavantaj olarak görüyorum ekibin olmaması.
Soru üç. Ameliyat sonrasında protein, vitamin gibi takviyeleri kullanıyor muyuz? Maliyeti çok oluyor mu? Yani şöyle, diğer videoda sadece maliyetten bahsetmediğim için maliyetten bahsedeyim. Ee, hemen hemen bin liraya yakın bir maliyeti oluyor ama doktorunuzun bir anlaşması varsa, benim doktorumun vardı, yarı yarıya fark ediyor bu vitamin, protein, e, ek gıdalarının fiyatları. Diğer şeyleri de protein, vitamin destekleri, takviyeleri de dediğim gibi üstten, e, az önce bırakmıştım ama videonun altına da link bırakırım. Oradan öğrenebilirsin. Dördüncü soru, ameliyat öncesinde kendimizi nasıl hazırlamalıyız? Bu güzel bir soru. Psikolojik olarak çok iyi hazırlanması gerektiğini ben zaten bütün videolarda herhalde söyledim. Çünkü var olan bir alışkanlığınız var ve alışkanlığı bir anda değiştirmek, bir anda tam tersine çevirmek gerçekten zor. Bence özellikle kilolu olan ve bu tarz şeylere çok fazla dirayet gösterememiş, işte, e, şeyi diyetlerini yarıda bırakmak zorunda kalmış artık bıkkınlıktan gibi insanların psikolojik olarak çok çok iyi hazırlanması gerekiyor. Çünkü mesela şu anda ben psikolojik olarak çok iyiyim ama bundan üç dört hafta öncesinde sıvı dönemindeyken gerçekten çok zorlandım ve yani sıvı dönemi çok sağlam bir psikoloji istiyor bence. Ee, nedeni de işte sadece sıvıyla besleniyorsunuz. Etrafındaki insanlara şey diyordum. Ee, işte normalde bir gün kalan yemeği ikinci gün nasıl yemek istemiyorsanız, ben de şu anda, e, yani atıyorum onuncu günümdeyim ve on gündür sadece süt, ayran, kefir, işte et suyu, tavuk suyu bunlarla besleniyorum ve sıkıldım. Hani sütün böyle ağzınıza bıraktığı böyle bir yumuşak bir his vardır ya. Sürekli ağzımın içi öyleydi ve bir de o dönemde safra ilacı tüketiyordum. Gerçekten böyle zulüm gibi. İlk iki hafta benim için çok zulüm gibiydi. Ağrılarım vardı, halsizliğim vardı. İşte hani bir şeyler tüketmek, özellikle bir şeyler çiğnemek istiyorsunuz. Çiğ, o hani çocukların böyle yeni diş çıkardıkları zaman çiğneme isteği olur ya, aynı o hissi yaşıyorsunuz. O yüzden psikolojik olarak kesinlikle kendinizi çok çok iyi hazırlamanız gerekiyor. Uzun yıllardır diyetisyen mide balonu gibi yardımlarla yetmiş kilolara inip tekrar kilo alan bir türlü ideal kilosuna kavuşamayan biri olarak ameliyat olup yine yetmişli kilolarda kalmaktan korkuyorum. Ameliyat sonrası bu konuyla ilgili sonuç neye bağlı? Yine aslında sizin dirayetinize bağlı. Doktor bana dedi ki ilk görüşmemizde, onu da bırakırım buraya. Ee, dedi ki ambalajlı olan tüm gıdalar yasak. Hamur işi, asitli içecekler, e, gibi gibi bir sürü şey yasak ve E, bunlara uymazsan mide büyüyebilen bir organ ve miden yeniden büyür ve yeniden kilo alırsın. Bu bu kadar basit. E, ama bu işin şöyle bir avantajı var. Benim mesela hiçbir şey canım çekmiyor. Önceden bir şey canım çektiği zaman yiyene kadar asla rahatlamazdım. Yani onu yiyeceğim, ondan sonra rahatlardım. Ama şimdi mesela bir şey canım çekiyor ve üç saniye sonra bu geçiyor. Mesela su içtiğim zaman bile geçiyor. O yüzden de bence önceki kadar, bence değil kesinlikle önceki kadar zorlanmıyorum. Ee, ve bence birçok yöntemden çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. Saç dökülmesi sizde var mı? Nasıl önlemler alıyorsunuz? Önceden bir şeyler yapılabilir mi? Şöyle, saç dökülmesi henüz bende yok. Önceden neler yapılabilir? Vitamin desteği doktorumun tavsiyesiyle, kolajen desteği, işte hap olarak söylüyorum. Aynı zamanda ben şampuanlarımı da değiştirdim. Yani ben Elidor'un şampuanını kullanıyordum. Bu yeşil biyotin öyle bir şey kullanıyordum. Ama market şampuanı denilen şampuanlardan olduğu için aslında mesela Revox da bir e, Revox da olabilir, bilmiyorum. Market şampuanı ama e, birçok yerde okuduğum, gördüğüm önerilenler olarak saç dökülmesine iyi geldiği için onu kullanıyorum. Ayrıca bu Alaçatı Çiftliği'ydi sanırım ismi, tam hatırlayamadım şu anda. Onun duş öncesinde kullanılan bir yağı var. Onu aldım. Ee, bir de Diamond Hair'ın daha önce aldığım yağları vardı. Onları, onları kullanmaya başlayacağım yakın bir zamanda. Yani ben elimden geldiğince ek takviyeler bir şekilde hem dıştan hem içten olsun takviye yapmaya çalışıyorum kendime. Doktorum da saç dökülmem başlarsa eğer ki e, o zaman ek bir ilaç daha yazabileceğini söyledi. Çok fazla soru vardı. Benim gözüme en çarpan, en böyle hani çok fazla konuşmadığımız şeyleri seçmeye çalıştım aralarından. Sizin de sorularınız oldukça e, arada soru cevap Instagram üzerinden de yaparız. D M üzerinden de yazabilirsiniz. E, her şekilde bana ulaşıp destek alabilirsiniz. Bugün söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sorularınıza cevap alabilmişsinizdir. Her şeyden önemlisi. Videoyu kapatmadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.